Tam basar.
Göremiyorduk. Çünkü bayağı ilerideydi Abdullah Ali. Sesi illaki geliyordu. Sadece ayağının üzerine tavan düştüğü için çıkamıyordu. Yani zor bir süreçti. O 6,5 saati anlatamam size. Enkaz dışında onu beklerkenki süreci. Çok büyük acıydı.
Kaldır yukarı düz, indir. Heh.
Normal hayata %98 devam ediyoruz elhamdülillah. Diğer çocukları görünce ne kadar şanslı olduğumu hissediyorum. Allah'ım evlatlarıyla kimseyi sınamasın. Hepsi ilgililer, alakalılar, her türlü çocuklar olsun, bize olsun. Her şey düşünülmüş dört dörtlük yani çok memnunuz.